Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki'deyiz arkadaşlar. F-Max var altımızda. Şu anda İtalya Palermo'dayız. Yükümü aldım ben buradan abi. Palermo'nun aslında birazcık da e, dış taraflarındayım. Şimdi buradan şeye doğru çıkacağız. Yani İtalya'dan çıkacağız. Milano'ya doğru gideceğiz. Hatta şöyle map'ten de göstereyim abi. Şöyle Milano'ya bir yüküm var. Tabi videoda hepsini gitmeyeceğiz. Bahsedeceğimiz bazı olaylar var. Onlardan söz edeceğim. Türkiye yaklaşıyor abi. Aha da şurada bak. Türkiye'yi görüyorsunuz. Romanya, Bulgaristan, Türkiye. Yani buradaki benim amacım abi İtalya'nın en altından Palermo'dan başlayıp Türkiye'ye doğru yol almak olacak. D L C'nin çıkış tarihi açıklandı. beş Aralık'ta D L C çıkış yapacak Steam üzerinden. Ee, satın alabileceksiniz. Zaten beklediğimiz bir çıkış tarihiydi. Ee, fiyat konusunda henüz kesin bir açıklama yok. Bu arada şu dingili kaldırayım abi ben. yirmi iki ton yüküm var ama işte buralar fazla dönüşlü olduğu için lastiğimi sıyırttırmak istemiyorum. Ee, çıkış tarihi dediğim gibi beş Aralık. Kesinlikle Steam'den istek listenize D L C eklemeyi ihmal etmeyin. Fiyat konusuna gelelim. Ee, dolar kuru üzerine, yani dolar olarak fiyatı açıklandı. on sekiz dolar olacağı söyleniyor. Ee, Türkiye fiyatıyla bu ne olur bilmiyorum ama en aşağı otuz dokuz T L olması lazım. Yani siz bir kırk beş T L'nizi vesaire hazırda bulundurun. Hani burada fiyat olayına vesaire girmeye gerek yok. Abi Trakya geliyor, Türkiye geliyor. Yani kesine kesin almamız gereken bir şey. Yani bunun için de indirim falan kesinlikle beklemeyin. Gelir gelmez alın abi. Ee, bu gerçekten önemli bir olay. Ee, şimdi basın sürümü gönderilecek. Türkiye'de bir tek simülasyon Türkiye gidiyor basın sürümü. Ondan izliyor olabileceksiniz. Ee, artık ambargo kalkınca onlar da yayınlar. İşte bizim T M L'de yaptığımız olay gibi. Ee, ondan izleyebileceksiniz. Ben açıkçası izlememek için kendimi tutacağım. Hani kendim görmek istiyorum gidip oraları vesaire. Ben izlememeye çalışacağım. S C S zaten bir yayın yaptı. Trakya'yı vesaire gösterdi. Kısmen tabii hepsini göstermedi. Onlar da hani heyecanlı kaçırmak istemiyor olayın. Ee, Selçuk abi falan da vardı hatta yayında. Güzel bir yayın oldu. Baya baya olay gördük. Hani ben az bakmaya çalıştım. <laughs> Açıkçası böyle göz ucuyla falan baktım böyle. Tek gözle falan baktım. Yani fazla görmek istemiyorum. Oynayıp o zevki, o hissiyatı yaşamak istiyorum. Hep birlikte yaşayalım. Daha doğrusu videoda. Ee, çıktığı zaman zaten videosu olacaktı. Şimdi genel hissiyat bakımından bazı söyleyeceğim olaylar var. Tamam, güzel. Trakya güzel. Hoş, sıkıntı yok. Ee, ama bizde bir ölçek sıkıntısı var. Romanya, Bulgaristan tabii ki daha büyük. Bu arada teaser videosu da paylaşıldı zaten. Yani bir sürü şey görüyoruz Romanya, Bulgaristan'dan ama Türkiye'de yine bu kısmi kısmi yerler var. Abi bizim üç şehrimiz geliyor haliyle.
Yani bunlar olağan şeyler. Gene adamlar ellerinden geldiği şekilde yapmışlar. Şimdi beğenmeyen arkadaşlar var. Ee, benim de eksik bulduğum şeyler var. Abi birazcık boş böyle D L C. Hani tam olarak Türkiye olduğunu anlayamıyorsunuz. Böyle tabelaları vesaire sökün. Hani Almanya düzeninde bir ortam kurulmuş. Ee, hani tam böyle Türkiye'yi bize hissettiremiyor. Bunun sebebi şu olabilir. Hani bizim ülkede düzen hakim olmadığı için, Almanya gibi veya bir Avrupa ülkesi gibi bir düzen hakim olmadığı için oyunda da bize çok düzenli gözüktüğü için, en azından S C S düzen içerisinde yaptığı için haliyle ne oluyor abi? Bize birazcık daha böyle, e, Türkiye olduğunu hissettirmiyor. Bizim ülkede bir kaos hakimliği var. Hani onu yansıtmak da oyunda mümkün değil. O sebepten dolayı birazcık yavan kalıyor ama bu hani canınızı sıkmasın.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sonuçta bu çıktığı zaman biz bunu bir sürü modla oynayacağız. İşte trafiği arttıracağız, ne bileyim multiplayer'da vesaire oynayacağız.
Sağa dönün.
O sebepten dolayı bu hissiyat geçecektir diyebilirim. Yani güzel olacak abi, kafanıza takmayın. Bir de bu yayında oynanılan sürüm büyük ihtimal developer sürümü, yani geliştirici sürümü. O yüzden dolayı da bir böyle boşluk, bir cansızlık var.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ortam böyle bir canlı değil. O da dediğim gibi hani
Sola dönün.
geliştirici sürümü olduğu içindir diye düşünüyorum. Hani biz oynadığımızda öyle şeyler olacağını sanmıyorum. Çok hızlı çıktık buraya ya. Hani bakmaya bile fırsatım olmadı. Şimdi tren, trenler var, tramvaylar var. T C D D'nin belli tren modelleri var. E, metrobüsler var. Zaten bunları gördük. Hani ya muhteşem olaylar ya. Çok güzel şeyler var. Gerçekten güzel güzel ayrıntılar var. Köfteciler var. Ne bileyim. Marketler var. Avrupa'nın en büyük şehri İstanbul var. Oyunda da o şekilde olacak. Zaten yazdılar. E, Road to Black Sea'de on bin kilometreden fazla yol geliyor. Ee, ya olay bu. yirmi şehir geliyor. Daha fazla da olabilir. Hani yirmi şehir şu anda kesin değil. Ya bizi ilgilendiren kısım Trakya kısmı. Hani diğer yerlere hiç bakmadım bile. Ya oralar güzel olacaktır da bizim Trakya'nın şöyle bir sıkıntısı var abi. Ölçek, e, problemi var. O yüzden dolayı hani her yer yapılamadı. Ama olduğu kadar ya. Hani bu, bu bile bizim için gerçekten güzel bir olay. Yani desteklememiz lazım. Kızmayın abi, yok şuraya yapılmadı, yok buraya yapılmadı diye. Destekleyin. Emin olun hani desteği fark ettiklerinde, Türk oyuncularının, e, çoğunluğunu fark ettiklerinde çok daha iyisi yapılacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Burada önemli olan topluluğun gücüdür.
Bu şekilde de aktarayım. Şimdi F-Max'le gireceğim ben zaten Kapıkule'den. Bu arada Hamza Beyli sınır kapısını falan da gördük. Orası da çok güzel olmuş. Ya muhteşem olaylar ya. Gerçekten muhteşem olaylar. Şimdi Tekirdağlı arkadaşlar da kızmasın hadi bizim şehir neden yok vesaire diye. Yani ben kızıyor muyum abi? Yani benim de şehrim yok. Ankara'da yaşıyorum. Niğdeliyim. Hani benim de şehrim yok. Ben kızıyor muyum? Kızmıyorum. Olay burada bu değil. Hani olay burada Türkiye'nin gelmesi, o Kapıkule'den girebilmek. Hani öyle saçma sapan düşüncelere girmeyin. Yok benim niye mahallem yok. Yok benim niye evimi yapmamışlar falan diye. Ya olay burada oranın eklenmesi. Hani böyle şeylere takmayın abi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Türkiye geliyor. Ee, hani her olayda kutuplaşıyoruz. Burada kutuplaşmayalım. Yani Türkiye geliyor. beş Aralık'ta gideceğiz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Gayet güzel. Sayılı günler var ya. Sayılı günler var. altı gün var şurada. Bugün ayın yirmi dokuzu. Bu ay otuz gün. altı gün var. altı güne Türkiye'de olacağız. Şimdi saat kaçta çıkar? Perşembe günü çıkacak zaten. Perşembe günü saat sekizden sonra çıkar diye düşünüyorum. Akşam sekizden sonra. Çünkü A T S'de öyle olmuştu. Hatta ta dokuzda çıkmıştı A T S. Bizde saat farkı var bildiğiniz üzere. U T C var. Ee, o yüzden dolayı A T S bayağı bir gecikmişti. dokuzda çıkmıştı. Washington değil mi? En son Washington mı çıktı A T S'de? Bir yol verin de geçeyim be. Öndekine vuracağım. Yani olay o şekilde abi. Akşam saatlerinde sekizden sonra çıkar. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Şimdi teaser videosu da çok güzel. Böyle yerel müzikler kullanılıyor. Hani ilk zaten tanıtıldığında da görmüştük bunu Road to Black Sea'de. Abi böyle müzik seni o kadar çok işine çekiyor ki. Teaser'ı izliyorsun böyle hani tam olarak hissedebiliyorsun o Trakya'nın, e, eskizlerini hani videoda rahatlıkla anlayabiliyorsun. O atmosferi yaşayabiliyorsun. Bu da gayet güzel bir olay, duygulandırıcı bir olay gerçekten. İlk böyle o Kapıkule'den girişi gördüğümde hani İstanbul videosu yayınlandı bildiğiniz üzere. Plovdiv'den İstanbul'a geldiler Bulgaristan'dan. Abi muhteşemdi, gözlerim doldu gerçekten ya. altı tane kontrolden vesaire geçiyor. Yani en teferruatlı sınır kapısı bizim, e, Kapıkule olacak. Güzel olay. Gerçekten güzel olay. X-ray cihazları vesaire de var. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Şurada altı gün kaldı. Ağlayacağım lan. Vallahi ağlayacağım. Yani biz altı yıldır, altı yıl oldu değil mi? altı yıldır biz bunu bekliyoruz. Hani bunun daha geçmişi de var. Ta eski S C S'nin oyunlarından beri biz burayı bekliyoruz. O Türkiye yazısını görmeyi bekliyoruz resmi olarak. Ve en nihayetinde beş Aralık'ta göreceğiz. Umarım hani beş Aralık'a kadar ölmezsem falan. <laughs> Orayı göreceğim artık, ölsem de gam yemem modundayım.
Çok güzel ya. Hani bu tarif edilemez bir duygu gerçekten. Ee, eskiden beri bu oyunu oynayanlar şu anda benim ne hissettiğimi gayet iyi anlıyorlardır diyebilirim. Bak şimdi buradan geçiyoruz. beş altı gün sonra E G S O G S'den geçeceğiz ya. İşte bu da bir detaydır. H G S var, O G S var, kantar olayları vesaire var. Bak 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 bak. Ben bir şey yapmadım ki. Şu gişe çıkışlarından çok korkuyorum. Kör noktama giriyor ya sürekli. Öyle bir sıkıntı oluyor. Bu arada direksiyon kamerasının yeni açısını görüyorsunuz. Yeni açısı dediğim yeni konumunu görüyorsunuz. Soldaydı. Sağa koymamı istediniz. Ben de böyle koydum. Şu anlık iyidir diye düşünebilirim. Direksiyon kamerasında, e, beğenen arkadaşlar olmuş. Kalitesi konusunda bir tereddütüm vardı ama gayet beğenmişsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Artık önümüzdeki çoğu videoda da direksiyon kamerası olacaktır. Bilginiz olsun. Zaten hafta başında da direksiyon kameralı ilk videoyu yayınlamıştık. Haftanın sonuna geldik. Olay bu. O konuda da bir sıkıntı yok. Direksiyon kamerasını da eklemiş olduk. Hadi bakalım, ben birazcık yol alayım. Ardından ileride tekrar kaydı açarım. Evet, yola devam ediyoruz. Şu anda Messina'dayım ben. Buradan gemiye bineceğiz abi. Ardından İtalya'nın karşı kısmına geçeceğiz. Hadi be. Abi niye yürümüyorsunuz ya? Şu an Sicilya'dayız zaten. Palermo Sicilya'da. Abicim hadi be. Gözünü seveyim, bu nedir? Bak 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 bak. Geri geri geri. Puh, senin Allah belanı vermesin. Yazıklar olsun sana ya. Arkaya da bakmıyor geri geri gelirken. Dön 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 dön. Devam et devam et devam et. Trafik karıştı. Bekle dayı sen orada. Sen orada bekle. Eyvallah, sağ olasın beklediğin için, eyvallah. Allah Allah, trafik karıştı ya. Şimdi buradan dediğim gibi ay kırmızına, bu Messina'nın içinden çıkmak var ya, ölüm ya. Gerçekten ölüm ya. Abicim ne kadar çok ışık var burada ya. Gaz fren gaz fren mahvettik arabayı.
Sağa dönün.
Evet, gemiye geldik. Şimdi sağa dönüp gireceğiz. Işığı yakacak illa ya. Derdi o vallahi, illa ışığı yakacak da neyse geçtik artık. Şimdi buradan bineceğiz abi karşıya, İtalya'ya geçiş yapacağız. İtalya'nın Sicilya adasındaydık. Şu Messina'nın ışıkları beni bitiriyor ya. Allah dur kalk dur kalk, bu nedir ya? Neyse binelim abi şuradan gemiye. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Size yeni bir rota bulalım.
Ne yeni rotası ablacım, gemiye bindik işte ya. Gözünü seveyim, navigasyon sende.
Şöyle duralım abi. İmdatı da çekeyim. Farlarımı kapatayım. Motorumu da kapatayım. Ve gemiye binelim. Geç abi karşıya.
Sorun değil.
Şimdi Road to Black Sea'de vapurla geçerken de bir sahne vardı bildiğiniz üzere.
Yeni rota aranıyor.
Feribot daha doğrusu Tuna Nehri'ni geçeceğiz. Onu da zaten çıktığında görürüz. O da güzel bir özellik açıkçası. Şöyle abi devam edelim. Bu arada arkada şey var. F-Max yazısı var. Onun için kabinin içi de böyle tatlı tatlı duruyor. Farlar, farklar açık kalsın. Yavaş abi. Yavaş yavaş yavaş. Aman diyeyim. Şuradan çıkayım ya. Aslında tersten çıkıyoruz da pek de problem değil ya burada. Ha, bir şey olmaz herhalde. Çıktık artık. Neyse hayırlısı olsun ya. <laughs> Zaten gelen giden yok karşıdan. Herhangi bir problem yok. bir otuz altı açık betadayım ben şu anda.
Sağa dönün.
bir otuz altı henüz tam sürüme gelmedi ama iki üç güne gelecektir abi. D X on bire geçildi bildiğiniz üzere tamamen. Artık o da gelecektir. Hani bayağı uzun bir zaten açık beta süreci oldu. Artık gelmesi de lazım. O da tamamlanır abi.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ardından da Road to Black Sea gelir. Bakalım bir otuz altıda zaten dediğim gibi iki veya üç güne tamamlanacak diyebilirim.
Sağa dönün.
Çok yakın döndük dayıya.
Düz ilerleyin.
Korktum acaba ya? Korktun mu he? Korkmadın mı? Korkmadıysan gel bir daha korkutayım seni. Neyse bakalım, çıktık abi şeyden de. Gemiden de bakalım. İtalya'dayız şu anda. Yavaş dön, yavaş dön. Acele etme, yavaş dön oğlum. Nereye yetişiyorsun ya? Güneş de böyle bir batıyor. Neyse ben yollara devam edeyim. İleride dediğim gibi tekrardan belli başlı yerlerde açarım. Haydi bakalım. Evet, şimdi A T S'den birazcık bahsedelim. A T S yeni bir çekici geliyor. International Lone Star yakın bir zamanda A T S'ye eklenecek. Zaten işte teaser videosu vesaire paylaşıldı. Teaser dediğim böyle bir ufak çaplı bir tanıtım videosu paylaşıldı. İşte garajın kapağı açıldı vesaire. Aracı kısmen gösterdiler. E zaten belli abi. International Lone Star, e, işte zaten A T S'nin bir otuz altısında vesaire, e, galerilerini falan görmüştük. O yüzden dolayı belli oluyor International Lone Star. O da yakın bir zamanda eklenecek. Bilginiz olsun. Güzel bir çekici. Hani A T S'ye gelmesi de iyi oluyor açıkçası. A T S'nin çeşitliliği konusunda biraz eksiği var E T S ikiden. O sebepten dolayı o da geldiğinde daha güzel olacaktır. Çekici çeşitliliği A T S'de artması lazım. International Lone Star'da güzel bir adım olacaktır. Zaten iki bin on dokuzun başında duyurulmuştu o araç. Ee, ayrıca Freightliner Cascadia'da duyurulmuştu. Fakat ondan şu anlık bir haber yok. International Lone Star geliyor. O da artık, e, ilerleyen dönemlerde gelecektir diyebilirim. Freightliner Cascadia da güzel araç. International Lone Star da güzel.
A T S oyuncularını sevindiren bir haber açıkçası. Bu arada gece oldu abi. Bayağı hava karardı. Ben de yavaştan bir yerde durup yatmak istiyorum. Yavaştan da videoyu bitireyim. Yani kayıt uzadıkça uzuyor çünkü. Bunu bir de editlemesi vesaire var. Şöyle vites az düşüreyim. Manuel aldım da ben birazcık. Hatta direkt otomatiğe vereyim ya. Az yaksın diye manuel aldım. on ikiye attım falan. Öyle ilerliyordum da tekrardan manuel alayım. Yüküm birazcık fazla. yirmi iki ton büyük var araçta. O sebepten dolayı biraz yakıt sıkıntısı çektik bu sefer de. Neyse hem ben şurada yatayım hem de videoyu sonlandırayım. Ardından yola devam ederim. Benim yol daha uzun. <laughs> Hani o kadar kaydı tutmaya gerek yok.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ee, şöyle gireyim abi. Nereye yanaşacağım ben? Şuraya yanaşabilirim ya. Burası da çok karanlık ama. Olsun, dur en sona doğru yanaşayım. Başka tır da yok ha. Bak bura bir korkuttu şu an beni. Burada inşallah bizi soymazlar ya. Gerçi burası İtalya değil mi? Neyse bakalım, artık Türkiye'de dikkat ederiz nereye durduğumuza da. Burada sorun olacağını sanmıyorum. Şöyle kapatayım abi. Gece oldu zaten, artık gösterecek pek de bir olay yok. Ledlerimi yakayım hatta ve videoyu sonlandırayım. Evet dostlar, olaylar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi Türkiye'ye çok az bir zaman kaldı. beş Aralık'ta gideceğiz. D L C beş Aralık'ta çıkış yapacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.